Ich bin Baba so wie Müslüm. Mahpuslarda ceza, yine üzgün küstüm halime gözyaşı var.
Bu adam kim? Kardeşim. Yok. Yanlış söyledim. Abisi.
Şşş, ne oluyor lan?
Patron bardağı kırdım.
İyi bok yedim lan, beceriksiz.
Garson hesabı getir bakayım sen. Oha bu çok ya.
on beş liraya kola mı olur ya?
Ödemiyoruz kardeşim. Sen bize patronunu çağır aslan. Patron gel gel.
Beyler hesabı ödemeyecek misiniz, doğru mu?
Doğru aslan parçası.
O kadar yediğiniz içtiğiniz var mı lan, ödemiyorum.
Ama sen böyle bağırınca ben sinirleniyorum. Sinirlenince ne olur abi?
Kimsiniz lan siz?
Bak ben bu çocuğun gençliğiyim. Garson Ali iki bin on altı. Hatırladın mı?
Hatırladım.
Sen de abicim niye kendini ezdiriyorsun bunlara ha? Biz de garsonduk be oğlum.
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Ne yaptın oğlum sen ya? Abi oynayıp duruyorsun, kesemiyorum ki. Çağır lan ustanı buraya. Böyle kafan oynayıp duruyor, ben ne yapayım? Ne oluyor lan burada? Abi müşteri dedik, saygı duyduk. Ne saygı duyduk lan, kafayı sıfıra vurdun ya. Ali sen geç arkaya abicim. Usta. Elindekini ver abicim bana. Gelmiş bana işi. Oğlum sen hem oturuyorsun hem konuşuyor mu lan? Çık lan, ne oldu? Hep senin yüzünden lan.
Selamünaleyküm Emin kardeş.
Hoş geldin Necmi abi.
Bak Emin kardeş, ben beklemeyi sevmem oğlum, niye ödemiyorsun lan borcunu?
Abi biliyorsun pandemiden kapalıydık.
Bana bahane üretme oğlum.
Boynuz kulağa geçti usta. Üç kuruşluk kahveler için beni sattın. Böyle s**ler sana musallat oldu.
Ben ömrümde böyle kahpelik görmedim.